Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
P A O K, son oynadığı maçlarda karşısında bulunan takımlara göre genellikle daha yüksek bir gol oranına sahip olmuştur. Bu da onların saldırgan bir oyun tarzının olduğunu göstermektedir. Shamrock Rovers'ın ise ağırlıklı olarak düşük skorlu maçlar çıkardığı ve savunmayı ön planda tuttuğu görülmektedir. P A O K'nin yüksek skorlu maçlar çıkarması ve Shamrock Rovers'ın defansif futbol oynama eğilimi, bu maçta gol sayısının artabileceğini işaret ediyor. Shamrock Rovers, kendi liginde son oynadığı maçlarda rakiplerine kıyasla daha zorlanıyor gibi görünüyor. Ancak, P A O K'nin de son maçlardaki performansı dikkate alındığında, Shamrock Rovers'ın bu maçı kazanması pek olası görünmemektedir. Tahmin M S bir Win, iki nokta beş üst oran bir nokta otuz iki.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.